Abi paten ne kadar? 20. Aldım.
Vallahi bilmiyorum da.
Evet, bir takipçimiz daha almış. Fotoğraf makinesi almış. Kaça aldın abi?
Vallahi hoparlörle beraber ikisine 20 lira verdik. Şöyle flash çalışıyor abi dedim.
Telefonu kablosuyla beraber 5 liraya aldık. Bu ne kadardı abi?
4 lira.
30. Enerji gidiyor ya bunun. Çeşit Bol kanalından bugün Fikirtepe'de indik.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Fikirtepe'deyiz.
Uzun çayır bize uzun geldi. Değil mi?
Hem de biraz uyuyakaldık açıkçası.
Adamın ayağı mı sıkıştı lan oraya?
Hadi bakayım.
Bir kurtarsana. Bugün erken bitireceğiz pazarı.
Çünkü neden?
Neden?
Şu anda soruyorsunuz. Ulan Allah Allah diyor. Şu anda sabırsızlıkla bekliyorsunuz söyleyeceğim.
Kesin. Hadi gel anlatalım da o zaman direkt pazara geçelim.
Hadi bence videonun sonunda anlatalım.
Videonun sonuna doğru zaten eğer ekleyebilirsek ekleyeceğiz. Şu an araba bize çarpmadan şöyle geçelim. Bir adet ne tuttuk aga?
<laughs> Oğlum hani videonun sonunda söyleyecektik ya?
Evet arkadaşlar, bugün Fikirtepe'de indik. İnmemizin sebeplerinden biri Uzunçayır bize bayağı bir uzun geldi. Ha, görülmeye değer mi? Bir kere gitseniz değer diyorum ama genelde kıyafet türü var. Bayanları ilgilendiren, kadınları ilgilendiren eşyalar var. Biz bugün yine bildiğimiz yoldan Fikirtepe'den geldik. Biraz geç kaldık ama buradan dönüşte de bayağı bir işlerimiz var. Videonun sonuna ekleyebilirsek o güzel hayırlı işimizi de inşallah videoya ekleyeceğim.
Açıklayacağız. Ekleriz abi.
O zaman iyi seyirler diyorum. Biz videoya başlayalım. Termos alalım mı? Kış geldi.
Vallahi iyi olur kanka, balıkta balıkta iyi oluyor ya.
Videoya yeni başladık bu arada. İlk tezgahı gördük. Bakalım fiyatlara bak. Nedir ne değildir. Termoslar. Kanka bu kaç litre? 2 var mı? 3 mü? 5 mi? Oo.
İçinde ne var?
İçerisi sararmış ya, bir şey yok. Normaldir, normaldir.
Şunlara falan.
Oo, normaldir, normaldir. <laughs> Termoslar ne kadar abi? O kadar elledik, bakalım var fiyatlarını. Abim. Beyefendi. Abi. Bu kaça abi?
Adam şu anda kilitlendi kanka.
Abi. Beyefendi. Bu ne kadar abi? Abi duymuyor la beni.
Seni hiç takmıyor.
Ne kadar abi? Bu teki kaç para? Büyüğü?
Tanesi 70 ya. Hiç matematiğin yok mu ya?
70 lira.
70 70 140 142 böl.
Yok oğlum, şimdi buna 80 der, buna 60 der. Nereden bileceğim abi? Allah Allah. Sen de bizi bozmaya mı geldin buraya? Ne yaptın? Bana şu kafa lazım.
Kafam lazım.
Evet, İslam abinin tezgaha doğru gidiyoruz. Yandan yandan çekelim şöyle. Beyefendi o sigarayı söndürür müsün?
Oo, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk abi.
Nasılsınız?
Oğuzhan tablet buldu. Oğuzhan ne buldun? Ne oldu, ne buldun, ne kaça diyor.
Tablet 30 lira.
Casper.
Biraz darbe almış şuradan da. Şuradan biraz darbe almış ama burasını göster.
Tamam. Yerine.
Buradan bayağı bir darbe almış.
Bak sen seversin, kolon var orada. Biz şu an öyle bir saatte geldik ki bu arada. Tam böyle fiyatların yüksek olduğu saatler. Saat 12.
O 20 lira efendim.
20 lira diyor buna. Bundan bende vardı. Güzel çalışıyor biliyorum. Sesi falan güzel çıkıyor.
Ama 20 çok değil mi kardeşim?
20 çok.
İnce olan 2,5 lira.
Yani 10'u alsan 20'ye biz satalım. Niye? <laughs>
Ona vermez.
Kendi bilir abi. Ah. Bu fön makinesi mi oluyor? Ne oluyor?
Kanka bu da saçları kıvırcık yapmak için galiba.
Şurada dönüyor. Ciddi misin? Bu ne kadar abi?
O 20 lira efendim.
Bu on olmaz mı abi?
20 lira da bu. Sana bir şey. Şöyle çocuklar için tablet. Herhalde şunlar basıyor ama. Bu ne kadar abi?
30 lira.
30 mu? Ne yaptın be abi?
Çalışıyorum.
Şu kolonları en son kaç yaparsın abi mavi?
Bana 20 dedim, 20 lira abi. Başka yapacağım bir şey yok yani.
Başka yapamazsın. O zaman görüşmek dileğiyle. Bak. Bu ne kadar abi?
Bu böyle takım abisi 100 lira istiyorum.
Tamam. Farkındayım. Bu ne kadardı abi? 30.
Kaç?
30 liraymış ama. Şurada birazcık şey karartı var ama bilmiyorum, anlamadım. Şunu. Şunu.
30 muymuş?
He. Alınır mı?
Alınmaz ya.
Çok diyor ya.
Ama
Oo, burası dolu dolu.
boş lan bu.
<laughs> İçi boş ha. Ana içi gitmiş ya la bunlar. Acaba aynen kendin yapıyorsun.
He, alıyorsun kendin yapıyorsun mesela. Bizdeki pillerle yapabilir miyiz acaba?
10.000'e kadar yükseltebiliyorsun aslında. Bunlar ne kadar abla? Bunu kendimiz mi yapıyoruz? Çok be ya. Ya şu kasetleri 2'dir 3'tür görüyorum.
Nasılsın abi? Seni görmüyoruz abi bu aralar. Vallahi birkaç kere şuraya geldim gittim, göremedik seni.
Bu ne kadar abi?
Bir de şu kasetleri öğrenebilirim.
Durma bak, bir çeker var ya yanarsın.
Bakayım. Onu görmüyor abi. <laughs> 5 lira. Şunlar gider mi aslında ya?
Kanka onun bir tane de oyuncağı var bunun da.
Ya.
Kutuyu ver yanıma. Kutuyu ver, ben sana poşet vereyim ya da kutu lazım var.
Sana bir şey diyeyim mi? Enerji gidiyor ya buna.
Poşet vereyim mi sana? Sana 80 lira.
Aslında bu kutu da
Ya enerji gidiyor telefona.
İstersen bak.
Bir de şunlardan aldık göstererek. Şöyle oyunlardan aldık.
Abi onlar 40 lira istiyor arkadaş.
Şöyle 45 tane aldık. Şöyle göstereyim. Hiç denemedik ama bazen etikete düşmüş ama yapıştırırız artık. Bir şey olmaz. He.
16 GB falan o ha.
Kulaklıksız çalışmıyor ama değil mi abi?
Dışarı ses vermiyor bildiğim kadarıyla.
Kulaklığımız var mıydı denesek?
yok.
O cihaz zaten şey, sıkıntı olsa kulaklığında olmaz ya, pilinde olur bunları.
Buna kadar abi.
Bu 80 lira olur.
Şunlara ne diyorsun abi?
Bunları var ya.
Fuji'nin kaç GB'mış?
Onları sana 15'ten yaparım ya.
80. Bu kaçmış? Bu da 80. Bu da 160. Bu abim bize buna güzel indirim yapar. Pili var mı içinde? Bizde pili gerçi bol var ama. Buna kadar abi?
Abi 15 lira da 10 lira olur.
Kardeş bu al sana 10 lira olsun, denedin mi?
Denemedim.
Çalışıyor, çalışıyor.
Denemedim.
Çalışıyor, ben onu akşam fişi de taktım, pili yok. Fişi de var onun.
Şu benim üç gözde pil var abi.
Onun fişi de vardı.
Abi şunları var ya, pilli 6 liraya aldık biliyor musun?
Pilini.
Pille beraber 6 liraya aldık böyle komplesini.
Ver 10 lira ver, sen ne diyorsun? Onun şarjı da vardı diyorum üstünde. Buradan üstünde şarjı da vardı onun.
Tam kablo üstünde.
Şarj etmek için kullanılıyor.
Kafası vardı şarjı.
Tamam, cuma günü burada.
He.
Tamam.
Ben getirdim evden, kendimin evden.
He tilki. Ne tilkisi bu? Bu ne? Ne kadar abi bunlar?
Ben kokusundan anlarım.
Kokusundan anlar mısın?
Evet, orijinal Türk.
Ne kadarmış abi?
Bak şu şapkayı istesen yaptıramazsın kardeşim.
Kanka bu bildiğin dana. Bu dana dana. Şöyle bir şapka. Biraz tüy dökmüş ama. Kim bakıyor ki buraya ya? Kimse bakmıyor buraya. Soramıyoruz fiyat o yüzden. İyi seyirler. Ne bu?
Taş.
Doğal taş diyorsun.
Süt
Bence doğal değil kanka. Bunun geniyle oynamışlar.
Koy.
Evet lan doğal lan bu. Şöyle göstereyim. Değişik bir taş.
Yapıştırıyor lan hiç acımadı.
Şu taşlar ne kadar abi? Sesi nasıl? 2, 4, 6, 7 tane var. Kaç?
Bu YouTuber'lar nerede ya? Geziyorum geziyorum.
Buradayız abi.
Buradayız ya. <laughs> Yeni geldik ya. <laughs> Yeni geldik ya.
Ne yap?
Evet abim. Ne kadar? Kim istemiş? Volkan istedi mi?
Aynen Volkan istemiştir abi.
Bu araba nerede saklanmış bu zamana kadar ya? Abi ne kadar? 100 lira. Yeşili de mi? Şöyle. Bir de onu kameraya gösterebilir miyim? Ondan sonra devam edersiniz size zahmet. Bu da 50'ymiş. Teşekkür ederim. Paralara bak yan da vardı ha.
Aa vallahi sorma, tam o benim dikkatimi çekti biliyor musun? 100 bin lira.
Aynen.
Üretim tarihi yazmıyor mu bunlarda?
Paralar ne kadar abi? 5 lira. 5 liraymış. Allah Allah, afiyet olsun. Sacı da koymuşlar ortaya maşallah. Sağ ol abi. Afiyet olsun. O sistemi ben de yaparım. Evde var benim şey lan. Yaparım da şu şey düzeni önemli.
İşte.
Kaç para diyor?
20 lira ya.
He. Gösterelim kameraya da.
Göstereyim.
Şurada değil mi?
Ama işte çalışıyor mu, çalışmıyor mu o önemli. Muhtemelen çalış.
Çalışıyorsa sıkıntı yok.
Aynen. O çalışıyorsa güzel bir şey.
Altında versene. <clears throat> Şöyle bir şey. Bunun içine... Ana suyu nereye koyacaksın oğlum bunu? Altı açık ya bunu. Altı açık nasıl oluyor?
Bilmiyorum.
Olmaz oğlum ya. Bunu böyle oturtacaksın.
Ha.
İçine su koyacaksın. Su böyle çıkacak. Şöyle bir şey. Ama
Devir daim olacak su da.
bu nereye akacak?
İşte ona göre.
Akvaryumun içine anca. 15. Evet, şu an mesela şurada kaç bardak var? 3, 6, 7 bardak. 7 bardağı 10 liradan verdi abi. Kaç aldın? 5'e mi?
Aha.
Şu telefonu kablosuyla beraber 5 liraya aldık. Bir tane de powerbank aldık. Ha, şarj oluyor. 5 lira da bu. İkisi 10 lira.
Şunu almadık mı ya? Şunu nasıl yaparız bilmiyorum ki.
Ne o?
Onun bir şey vardır kanka da.
Ah.
Düşün bakayım.
Ya kanka bunun bir şeyi yok. Tamam dalga.
Vallahi bilmiyorum da.
Evet, bir takipçimiz daha almış. Fotoğraf makinesi almış. Kaça aldın abi?
Vallahi hoparlörle beraber ikisine 20 lira verdik. Şöyle flash çalışıyor abi dedim. Bir yanlarında şunları verdi.
Şöyle bir makine. 20 lira dedin değil mi abi?
Aynen 20 lira. Şey 15 fotoğraf makinesi dedi. 5 lirada 5 lirada ha ikisi 20 lira diyor.
Ha pardon, ikisi beraber 20. Şöyle. 20 lira.
Yani fotoğraf makinesi dekor için zaten. Hoparlörü de laptopun yanına aldım değil mi?
Güzel silersin aynen dediğin gibi vitrine dekor olarak 10
Aynen güzel.
Aynen öyle vallahi.
numara.
Bir de bulunması zor bu tip şeyleri ya.
Hayırlı olsun. İlla onlar öyle.
Gerçi bu tarz yerlerde çok bulunur ama.
5 lira da buna dedi.
İşte de çalışıyorum.
Aa ben çantam.
Çantam bende abi.
Diyorum ki bir hafiflik var diyorum sırtımda.
Problem yok, tutarım. Şey değil ya. <laughs> Yok yok, sıkıntı yok, tutarım ya.
Başka var mı öyle buna benzer bir şey?
Bak şunun da
Müzik şey mi diyorsun?
yok ya.
Ha, ama şeyi yok kanka.
Ne ya?
Şarj
USB.
Şarjı nasıl edeceğiz?
girişi mi yok?
USB yok mu?
Ha, yok.
Ha.
O zaman iyi bari.
Tamir edebilir miyiz ki? Eşi var mı bunun? Bu tek mi böyle?
Vallahi bilmiyorum ki. Dur bakayım hele.
Şöyle bir şey. Oğuzhan bu nedir?
Epilasyon değil mi? Epilasyon aleti ya.
<laughs>
Markette çalıştığım için biliyorum vallahi. Daha önce markette çalışırken.
Oğlum ağda la bu.
Bu şey makine ısıtıyor diye biliyorum ağdayı.
Yani bu ısıtıyor, burada sürüyor.
Sonra caddeye çekiyor.
Oo, Oğuzhan bunu sana yapmak isterim.
Makine ısıtıyor, ağda makinesi diye geçiyor.
Bu ne kadar abi? 15 liraymış. Abi %40 indirim diyor. Kaç oldu? Yok abi sen. <laughs> Oğlum içinde de iki tane ağdası var lan. Buna da güzel fiyatlar sağlarım.
Yok ya. Ya onu değil, onu değil.
Onu değil mi?
Ona mı?
Evet.
Diğer tarafı çevirsene ya.
Abi paten ne kadar? 20. Aldım.
20 mi dedi?
20 dedi. Ama bunun ikisi de aynı taraf kanka herhalde lan.
Pazarlık yap.
Ben de dikkatimi o çekti.
Mı?
İkisi aynı tarafım diye.
Yok yok değil. Değil tamam. Aynı değil.
Pazarlık yap.
Bak içinde çorabı da şey var ha. Çorabı da dahil mi? 20 lira. Tamam.
15'e bırak.
Tamam bunu da alalım. Bunu da alalım. Olmaz mı?
Şeyle ilgili pazarlık yapıyor. Mercedes alacak adam gibi.
Ha abi.
Bu da böyle takım herhalde. Tamam. 20 20 buna da 20 diyecek büyük ihtimal. Sen kafadan 30 lira ver, ikisini de aldık deriz. Adam pazarlık yaptık, 30'a aldık ama şu patenleri. Bir 5 daha at dedi. Sen ne yaptın adama? O ne dedi?
Çocuklar alıyorsun.
<laughs>
Oğlum bu bana.
Kanka bak erkekler için saç bakım serumuymuş.
Kime harcadınız mı?
Aynen.
Yok abla. <laughs> Dur bakayım seni mi kıracağım ama? Alacağımdan değildi. Ben tarih göremedim.
Kozmetiklerde bildiğim kadar tarih yazmaz da şey yazıyor. Böyle değişik bir rakam yazıyor. Yani 3 yılmış.
Kanka 2007 diyor ya.
Oo.
Aralık diyor ya.
14. seneyi dolduruyor herhalde.
Oğuzhan senin çocuktan büyük.
Harbi mi?
<laughs> Verdin mi sen para?
Yo.
Tamam. Abi biz buna bakım yaptık. Ha bu kaç para? Abi. Abi sen her şeye 5 lira pazarlık yapacağımı biliyorsun ya. İçindeki pile baksana ne olmuş? Evrim değiştirmiş. Tamam neyse şunları da aldık.
Önceden fiyat söylüyor.
Bakalım çalışacak mı? Bir de o var. 10 lira.
Şu arabayı da yanına hediye alsaydım bari.
Verdin mi abi? Tekeri yok. O zaman <laughs> bulurduk belki. Abi bunu ver.
Abi bir çift ondan ver abi. İkisini çıkarmıyorlar.
Ha?
İşine geldiğimizde keşke.
Abi. Abi.
Kaşık o takıntı var sende.
<laughs>
Geçen hafta kaşığı alamadım, pantolona koydum.
Vermedi abi.
Adam sürekli oynayası var ya.
Var var.
Bak yine 5 lira dedi.
Havası oynayacaklar.
Tamam bırakalım.
Parça 5 lira.
O zaman bırakıyorum.
<laughs>
<laughs> İlla birinden alacağım abi. Uzun boyuna bunlara mı denk geliyor?
Zampa. Sen
He, az öncekinin şeyli halisi he.
Aynen öyle.
Kapağı çıkmamıştı bundan.
Kullanıyoruz zaten onu.
ne?
Neyse şunu açamadık zaten. Bu ne kadardı abi?
O 20 lira.
20. Çok dedim abi.
Ha. Tam biz ortalardayız. Oraya doğru gel.
Şöyle bir çanta aldık Oğuzhan'a.
Sen söyle.
Pilleri falan koysun diye.
Sen gelecek misin yine orta kısımlara doğru? Pazardan sonra.
Ha, bu vantilatör gibi de. Şunun kenarları da var. Bunda yok.
Ha.
<coughs> Bu ne kadarlıkmış? 2600 mah. Bu ne kadar abi?
Bu telefonu bir defa doldurmaz herhalde.
Abi bize doldurmaz. Aha.
Ara sıra şu şey marangoz aletleri bu şeyler ben bazılarını da yazıyorum onu.
Aha.
Şu ya şey mesela ya matkabıdır bilmem torna.
Marangoz hala.
Aletine kaç para diyor acaba? Abi bu ne kadar aga?
Ben dedim neye uğradım vallahi var ya. <laughs> İlk başta seni gördü aklımda.
He? <laughs>
TC. Yo boyna değil mi herhalde? Boynası mı acaba? Şuradan da gerçi bir şeyler var.
Bu benim bildiğim bel ya.
Belli olur mu acaba?
30 bin. Hatta bunu eğer bu çalışmazsa bunun tamir videosunu çekeceğim.
Oğlum daha pazarın yarısına gelmek valiz oldu ya.
Yani şöyle masaj aleti. Şurada ayarları var. Şu şey herhalde ısıtıyor falan. Şu geri dönüyor, ileri dönüyor. Aç kapa.
Ha bu da yanında hediye.
Aa, yanında hediye de aldın. Daha ne istiyor? Bakayım. Ne aldın hediye?
Bunu da hediye etti mi abi çeşitli olan?
Al.
Göster abimize hediye etti.
Teşekkür ederiz abim.
Ben geçirebileceğim mi size bakayım. Ha şimdi yeşil.
<laughs> Geçirebileceğim mi ne ya? Abi şu tarafa basacaksın lan.
Oğlum ne oluyorduk eskiden ya? Ha pardon. Ben unutmuşum, ben de aldım.
Tamam bırak. <laughs>
Ne ya?
Bu ne kadar abi?
Kaç?
30 dedi.
Bana her şeyde 30 deme. Top yok bir kere. Top yok.
Top vardı lan şunlarda, ben gördüm. Öbür tezgahta gördüm.
Hoppa. Teşekkür ettim.
Ver 10 lira verelim. Hadi tezgahta mal bırakmadınız. Bak sabahtan beri alıyoruz bir şeyler ya.
Pompa lazım olur mu kanka? Balon şişiririz. Aga bu ne kadar? <laughs> Ne kadar bu? 5 liraymış.
Kanka vardı ya.
Balon şişiririz kardeş.
Var oğlum var.
Ne var?
Ondan var bize.